Bugün bültenimize harika bir boğaz turuyla başlamaya ne dersiniz? Üzerinize kalın bir şeyler giyseniz iyi olur çünkü boğaz her zaman serin olur. Bu güzel güneşli havada boğaz turu yapalım mı? İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Türkiye genelinde resim yarışması düzenlemiş ve dereceye giren 14 öğrenci 3 gün İstanbul'da ağırlanacak. İşte biz de organizasyonun Boğaz turuna katıldık. Trabzon, Van, Kayseri, Bartın, İzmir, Bitlis, Erzincan, Adana, Karabük ve Samsun'dan gelen misafirler Boğaz havası aldılar ve İstanbul'u keşfettiler. Evet, arkadaşlarımızın resimlerinden bir de katalog hazırlanmış. Ben size bu katalogdan birkaç resmi paylaşmak istiyorum şöyle. Gerçekten resimlerin hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Biraz daha yakın görme imkanımız olursa bakın şöyle biraz daha büyük bir resim açayım. Arkadaşlarımızın çalışmaları gayet profesyonel görünüyor bence. Bu konuda biraz daha ilerletebilirler işi gibi görünüyor. Şöyle bir resim daha paylaşayım. Evet, resimler gerçekten harika olmuş. Şimdi hadi gelin bu neşeli haberimize konu olan arkadaşlarımızı daha yakından tanıyalım.
Yaren, sen nereden geldin İstanbul'a?
Ben Erzincan'dan geldim.
Bize biraz resimden bahseder misin?
Yani fikir konusunda ailemden biraz yardım aldım. Resim hakkında düşündüm birazcık. Yani herkesin yapabileceği, aklına gelecek bir şey olmasını istemedim. Değişik bir şey olmasını istedim.
Hatay'dan geldim.
Kayseri'den geldim.
Ben Safranbolu'dan geldim.
Çok mutluyum. İlk defa İstanbul'a geldim.
İstanbul'a ilk defa geliyorum. Çok sevinçliyim.
Bu Boğaz turu falan ilk defa oluyor ve çok güzel.
Bu güzel Temmuz ayında Boğaz'ı turlamak gerçekten çok eğlenceli. Boğaz havası alıyoruz. Arkadaşlarımız gibi siz de resim yarışmasına katılamazsınız da ailenizle Boğaz'ı turlayabilirsiniz.
Gözde ablanız ve arkadaşlarımız da Boğaz turunda epey eğlenmiş görünüyorlar. Şimdi de hayvanlar dünyasına gidelim. Köpek deyip geçmemek gerek. Sevimlisi var, yaramazı var, güzeli var. Hatta bir de güzellik yarışmaları var.
Tatilcilerin gözdesi Aydın'ın Kuşadası ilçesinde bu sene ilk kez bir güzellik yarışması düzenlendi. Yarışmada 500 katılımcının gövde gösterisine sahne oldu. Ne gösteri ama, vallahi dilimi bile birbirine doladı. Kuşadası Belediyesi'nin organize ettiği köpek güzellik yarışmasında küçük, orta ve büyük boy köpekler kendi dallarında yarıştı. 3 gün süren yarışmada dereceye girenler değil ama bu renkli görüntüler akıllarda kalacak. İzmir'in Selçuk ilçesinde düzenlenen atlı safarilere özellikle yabancı turistler ilgi gösteriyor. Zeytinlikler arasında başlayan yolculuk Pamucak sahilinde sona eriyor. Hadi gelin birlikte safariye katılalım. Burası İzmir'in Selçuk ilçesi yakınlarında bir at çiftliği. Doğa turuna çıkacak turistler önce kasklarını takıyor, sonra atlarla tanışıyor. Isınma turları bitince 12 kilometrelik bir doğa serüveni başlıyor. Tamamı eğitimli 36 atın bulunduğu safari turuna ata binmeyi bilen de katılıyor, bilmeyen de. Zeytinlikler arasında başlayan yolculuk Pamucak sahilinde devam ediyor. Bu atlı safari turuna her sene 6000 civarında da gezgin katılıyormuş arkadaşlar. Türk-Japon Diyalog Derneği'nin organizasyonuyla Türkiye'ye gelen çocuklar Kapadokya'yı gezdi. Hadi gelin birlikte Kapadokya'ya gidiyoruz şimdi de. Japonya 11 Mart'ta yaşanan felaketin ardından yaralarını sarmaya çalışıyor. Ülkede faaliyet gösteren Türk-Japon Diyalog Derneği de çalışmalara destek veriyor. Düzenlenen proje kapsamında 61 öğrenci iki kafile halinde Türkiye'ye geldi. Japon öğrenciler Kapadokya'yı gezdikten sonra geleneksel Türk mutfağının lezzetlerinin tadına baktı. Depremzedelerin duraklarından biri de Kayseri'ydi. Melikşah Üniversitesi'ni ziyaret eden öğrenciler gezi kapsamında U16 Milli Futbol Takımı ile oynayacakları dostluk maçı öncesinde antrenman yaptı. Japon öğrenciler Türkiye'ye geldikleri için oldukça mutluydu. TRT'nin de sponsor olduğu proje kapsamında dernek öğrencilere Türkiye'de eğitim desteği de sunacak. İzmirli öğrenci Türkiye'nin gururu oldu. Mehmet Sönmez Hollanda'da düzenlenen 52. Uluslararası Matematik Olimpiyatlarında şampiyon oldu. Tebrik ediyoruz.
11. sınıf öğrencisi Mehmet Sönmez Uluslararası Matematik Olimpiyatlarında dünya şampiyonu oldu. Mehmet Sönmez yurda dönüşünde havalimanında ailesi, öğretmenleri ve öğrenci arkadaşları tarafından karşılandı. 6 yıldır okulun olimpiyat takımında yer alan Sönmez, çeşitli alanlardaki başarılarıyla birçok madalya kazanmış. Şampiyon öğrencinin hedefi dünya çapında bir matematikçi olmakmış. Binlerce ilköğretim öğrencisinin merakla beklediği seviye belirleme sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Sınavın şampiyonları tercihlerini 3 büyük ilden yana kullandı. 5000'i aşkın boş kontenjansa yedekte yerleşmeyi bekleyen öğrenciler için umut ışığı oldu. Seviye belirleme sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Sınavda dereceye giren öğrencilerin tercihi İstanbul, Ankara ve İzmir oldu. 421.080 kontenjan için 668.117 aday tercih başvurusu yaptı. 366.762 aday asıl kayıt ve 49.142 aday mülakat hakkı kazanırken 5.000'i aşkın kontenjansa boş kaldı. Artık hayallerindeki liseye yerleşmek isteyen yüz binlerce öğrenci için kayıt heyecanı başlayacak. Liseleri asıl olarak kazanan öğrenciler kayıtlarını 1-5 Ağustos tarihleri arasında yaptırabilecek. 6 Ağustos'ta ise boş kalan kontenjanlar ilan edilecek. Boş kalan kontenjanlar için tekrar tercih yapılmayacak. Adaylar daha önce yaptıkları tercihler doğrultusunda yedek olarak bekledikleri okullara yerleşmeye çalışacak. Yedek listeden kayıt hakkı kazananlarsa kayıtlarını 8-12 Ağustos tarihleri arasında yaptırabilecek. Yıllarca Anadolu'nun dört bir yanını dolaştı, farklı çehreler, farklı alışkanlıklar tanıdı. Edindiği bu birikimi karikatürlere aktaran Erdoğan Gazioğlu, Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Taylıeli köyündeki evinin de karikatür müzesine çevirdi. Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Taylıeli köyünde şirin bir ev. Kültür tarihi araştırmacı Erdoğan Gazioğlu'na ait bu ev köyün diğer evlerinden biraz farklı. Evin içi de dışı da Gazioğlu'nun çizdiği karikatürlerle kaplı. Eserler arasında köyün korucusu, manavı, muhtarı gibi 150 kişinin karikatürü de var. Bez bebek ve tahta oyuncaklar yapan Gazioğlu yaptığı çalışmaları doğup büyüdüğü topraklara vefa borcu olarak görüyormuş. Evet, şimdi de Sinop'a gidiyoruz. Sinop'ta düzenlenen sirk gösterisine konuk olacağız. Gelin bakalım.
Sinop'ta kültür etkinlikleri kapsamında düzenlenen sirk gösterisi nefesleri kesti. Tersane mevkiinde kurulan sirke özellikle miniklerin ilgisi bir hayli yoğundu. Etkinlikte geleneksel ve modern gösteri sanatları bir arada sergilendi. Seyircilerse bazı gösterilerde korkuyla heyecanı bir arada yaşadı. Özellikle piton yılanı gösterisi seyircilere korkulu anlar yaşattı. Sirk gösterileri Sinoplulardan da tam not aldı. Gerçekten korkunç bir gösteriye benziyor. Azimle çalıştı, antrenmanlarda ter döktü ve büyük bir başarıya imza attı. 13 yaşındaki Bera Doğan Kılıç, Türkiye Minikler Boks Şampiyonu oldu. 13 yaşındaki Bera Doğan Kılıç büyük bir başarının, parlak bir geleceğin sahibi. O ailesinin gurur kaynağı. Bera'nın antrenörü tüm çocukları spora davet ediyor. Bera önümüzdeki günlerde Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek. Kendisine başarılar diliyoruz. Arkadaşlar bugün gazete okumaya vaktiniz olmadı mı? Sakın üzülmeyin çünkü biz sizin için okuduk ve kısa kısa haberler hazırladık. Evet, başlıklarımız geliyor. İlk başlığımız 2200 yıllık yemek kabı. Çin'in kuzeyindeki Şansi eyaletinde 2200 yıllık antik bir yemek kabı bulundu. Yemek kabının savaş döneminde kullanıldığını düşünen arkeologlar kazı çalışmalarına da devam ediyormuş. Bakalım daha neler çıkacak o bölgeden. İkinci başlığımız biraz ilginç, zıp diye zıpladı. Köpek balıkları bize hep ürkütücü canlılar olarak gelir ama bu sefer tam tersi bir olay yaşandı. Güney Afrika kıyılarındaki deniz canlılarını inceleyen bilim adamları bir köpek balığı gördü. Köpek balığı tekneye atladı. Kaçmasını ya da saldırmasını bekleyen araştırmacılar bu duruma oldukça şaşırdı ve vinç yardımıyla sevimli köpek balığını okyanusa geri bıraktı. Üçüncü haberimizin başlığı da ilham kaynağı köpek diyor. Amerikalı fotoğrafçı Mark Taylor, Bulldog cinsi köpeğinin komik hallerinden ilham alarak bakın neler yapmış. Bir stüdyo kiralayan Taylor, yavru köpeğini diğer hayvanlarla buluşturdu. Kedilere karşı biraz ürkek olsa da kuşları çok seven sevimli köpeğin fotoğrafları da takvim olacakmış. Spor severler üzülmeyin, spor haberlerimiz de şimdi geliyor. Bakalım spor dünyasında neler olmuş, hızlı bir spor turu atalım hadi.
Evet, ilk haberimiz ayak voleybolu. Malezya'da düzenlenen ayak voleybolu Dünya Şampiyonası'nda Tayland damga vurdu. Bayanlar ve erkekler mutlu sona ulaşan Tayland milli takımı izleyicilere de görsel ziyafet sundu. Görme engelliler golbol müsabakaları Erzurum'da başladı. Çekişmeli geçen mücadelede görme engelliler de spor yapmanın keyfini çıkarıyor. Bu sporda duyma ön plana çıktığı için hakemler de sessizlik konusunda sık sık uyarılarda bulunuyor. Golbol görme engellilerin sosyalleşmesi adına oldukça önemli bir spor dalı. Erzurum'da 24 takımın mücadele ettiği golbol müsabakaları 30 Haziran'a kadar da devam edecek. Arkadaşlar biliyorsunuz ki internette gezerken bize komik gelen videoları sizin için saklıyoruz. Böylece hep birlikte gülebiliyoruz. Hadi bugünün kısa komik filmlerine birlikte seyredelim. Evet, ilk videomuz geliyor. Dünya yaramazlık şampiyonu minik kedicikle tanışmaya hazır olun. Baksanıza basit bir kutu onun için nasıl da eğlenceli bir parkura dönüşüyor. <laughs> Acaba oradan çıkamayacak. Hadi ha gayret kedicik. <laughs> Girdiği yerden de çıksa yine de kabul edelim biz bunu. Peki bakalım ikinci videomuzda neler varmış? İkinci videomuzda yetenekli papağan dostlarımız hünerlerini sergiliyor arkadaşlar. Basketbol bile oynuyorlar. Aslında böyle yetenekli papağanlar bulabilirsek ev işlerine de bayağı yardımcı olurlar herhalde. Hadi üçüncü videomuza geçelim o zaman. Arkadaşlar bu da dünya saçma sapan uyuma şampiyonu olsa gerek. <laughs> Herhalde çok rahat bir pozisyon olsa gerek kedi için.